Rajiv ve Kuhu'nun zorlu günleri sonunda geride kalıyor. Hansini ortalarda olmayınca huzur da yavaş yavaş geri dönüyor. Rajiv nihayet büyük bir itirafta bulunuyor. Hansini ile aslında hiç evlenmemiş. Tüm bu oyuna sadece Kuhu için katlanmış. Bu gerçeği duyan herkes derin bir oh çekiyor ve Rajiv ile Kuhu evliliklerini yenilemeye karar veriyorlar. Diğer yanda ise Kuhu'nun bebeğinin çalınmasına göz yuman hemşire vicdan azabından kahroluyor. Felç geçirmiş durumda ama yine de tüm gücünü toplayıp Kuhu'ya gerçeği anlatmak istiyor. Fakat ne yazık ki bunu başaramıyor. Gelecek bölüme geçelim o halde. Hansini'nin yokluğu uzun sürmüyor. Bu sefer televizyona çıkıp mağdurum mazlumum edebiyatına başlıyor. Halkın sempatisini kazanmaya çalışıyor ama bu durum Rajiv'in siyasi kariyerini büyük tehlikeye atıyor. Evdeki kimse Hansini'nin bu oyunlarına kanmıyor. Nihayet Rajiv ve Kuhu'nun düğün töreni başlıyor. Herkesin beklediği o mutlu anlar geliyor ama tabii mutluluk uzun sürmüyor. Tam yeminler edilirken Hansini yanına başkanı da alıp düğünü basıyor. Başkan öfkeyle Rajiv'e dönüyor. Bu ne demek Rajiv? Eşin Hansini burada, sen nasıl Kuhu'yla evlenirsin? Siyasi kariyerin biterse bu kadının sayesinde kurtulmuştun. Rajiv artık Hansini'nin yalanlarına dayanamaz ve onu evden kovmak ister. Ancak başkan hemen araya girer. Eğer Hansini'yi kovarsan kariyerin biter. Ama Rajiv umursamaz. Kariyerini değil kalbini dinler ve Kuhu'nun yanında durur. Yine de Kuhu, insanların sana ihtiyacı var, bu kadar emek verdin, sakın vazgeçme diyerek onu durdurur. Böylece Rajiv seçimlere kadar Hansini'ye katlanmak zorunda kalır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.